Sevgililer günü makyajı yapıyoruz. Ben güzel bir göz makyajı yapmak istiyorum. O yüzden gözlük takmayacağım. Lenslerimi takalım. Hafif pembe bir farla cut crease'den geçiyorum. Şimdi daha pembeyle şöyle dış köşelere birazcık renklendiriyorum. Göz makyajıma birazcık kalp eklemek istiyorum. Bunun için Vinyling'den 115 numarayı kullanacağım. Yeterli miktarda Vinyling'i şöyle kürdanıma alıyorum. Şimdi işaret parmağıma baskı yapmak için kalpleri çiziyorum. Evet, çok tatlı. <laughs> Baskımızı yapıyoruz. Çok heyecanlıyım. Aa, tatlılığına bakın. Şimdi devam yapıyorum. Tatlılığına bakar mısınız? Şimdi şu Big Deal maskarayı süreceğim ve inanılmaz güzel olacak. Bu maskarayı gerçekten çok seviyorum. Tek tek ayırıyor ya. Bayılıyorum sana. <laughs> Kaşlarımı da NYX'le sabitliyorum. Berbat yüzümü bir düzeltelim. NYX'in kapatıcısını kullanıyorum. Bu arada bu NYX'in Brave With Me kapatıcısı benim ilk aldığım makyaj malzemelerinden birisi ama yıllardır kullanıyorum. Gerçekten çok seviyorum. <laughs> Tombiş suratlı olduğum için yüzümü boyutlandıracağım. <laughs> Allık olarak da bugün L'Oreal'in lip blushlarından 160 numarayı kullanacağım. Gerçekten çok tatlı bir şeftali tonu. <laughs> Fırçası olmasına bayılıyorum. Çantama al çık yapabiliyorum. Harika bir şey. Bu kadar doğal ve bu kadar tatlı olması beni gerçekten çok şaşırtıyor. Makyaja yakışabilecek en iyi dudak ikilisi bu bence. Şu anda Maybelline Lifter Liner'lardan 07 numarayı kullanıyorum. Gerçekten hem doğal nude hem de pembe, yani inanılmaz. <laughs> NYX'in bu dudak yağı yıllardır favorim. Gerçekten inanılmaz güzel. Evet, şimdi hazırlanıp geliyorum. Evet kızlar, hazırım. Şimdi manitayı bekletmeyeyim. Gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.